Bodrum Belediyesi'nin zengin kültürel mirasımızı tanıtma ve sahip çıkma vizyonu doğrultusunda düzenlenen ve devam eden kültür söyleşilerine hepiniz hoş geldiniz.
Bilinen festivaller. Ancak bu festivallerin bir özelliği daha var. İçe doğru Bencik yönünden Stratoniki'ye bağlanıyor. Doğu yönden de Milasa'ya bağlanan bir güzergah. Bu kule aynı zamanda hem savunmaya yönelik bir kule. Belgelenmiş, işte herhangi bir şekilde kazısı yapılmamıştı. Kutsal bir köy olduğu varsayılıyor. Yakınındaki Yerokome, hemen kuzeybatısında Beçin Kalesi ve Milasa var. Masani, Ura, Büyük Tanrı şeklinde yine Tanrı'nın Anadolu kökenine işaret ettiğini söyleyebiliriz. Bu yazıtı da yine uzun zaman araştırmacılar bulamadan yine biz yeniden kazıp yeniden keşfettiğimiz yazıtlardan bir tanesi budur. İki parça. Bu tip kuleler hem antik dönemde özellikle Hekatomnos hanedanıyla ve özellikle de Mauzolos'la birlikte bölgede tesis edilmiştir. Buradan tutun tüm bölgelerde, hatta Klikya, Likya bölgesinde de çok yoğun olarak karşımıza çıkar. Fakat diğer bölge taşları çok kolay deforme olurken bu taş çok sağlam, hala günümüze kadar ulaşıyor.